Rıfat Serdaroğlu, Orta Doğu'da boğulmak. Türkiye'nin iki bin on bir yılından beri uyguladığı Orta Doğu politikasının ilk sorumlusu Erdoğan ve ortak sorumlusu Bahçeli. Türk devletinin yıllar içindeki çatışmalar, savaşlar, kayıplar, diplomatik temaslar sonucu oluşturduğu ve devletimizin kurucusu Atatürk'ün bizzat yaşayarak gördüğü ve şimdiki nesillere önerdiği Orta Doğu batağına karışmayın tavsiyesini dinlemediniz. otuz sene önce Erbakan'ın size verdiği öğütleri dinlemediniz. Birleşmiş Milletler tarafından Orta Doğu'da çözüm için görevlendirilen dünyadaki beş devlet adamından biri olan Demirel'in dediklerini de dinlemediniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Dışişleri Bakanlığı Orta Doğu Genel Müdürlüğü'nün raporlarını okumadınız bile. Sadece ikiniz bu bataklıkta boğuluyor olsaydınız sorun sayılmazdı bile. Fakat sizin cehaletinizin ceremesini yıllardır Türk milleti çekiyor ve daha yıllarca çekecek. Siz ikiniz Atatürk gibi tüm Orta Doğu'da at üstünde dolaştınız değil mi? O bölgede İngiliz kölesi Araplarla savaştınız değil mi? Orta Doğu'daki siyasetçileri, aşiretleri, mezhepleri, ilişkileri, küresel çetelerin paylaşım kavgalarını Atatürk'ten daha iyi biliyorsunuz değil mi? Bu yüzden Atatürk'ün Orta Doğu politikasını terk ettiniz değil mi? Yani siz ikiniz kendinizi Atatürk'ten daha akıllı, daha deneyimli zannediyorsunuz değil mi? Atatürk vizyonuna, Demirel'in zekasına zaten yaklaşamazsınız da, Erbakan'ın beyninin bir kıvrımı bile Erdoğan, Hulusi Akar, Hakan Fidan, İbrahim Kalın'ın beyinlerinin toplamından daha akıllıdır. Aklınızı, vicdanınızı küresel çetenin emrine verdiniz. Orta Doğu'ya Ankara penceresinden değil, İhvan'ın çürük aklıyla baktınız. Sonunda sizi proje manyağı yapıp bataklığın içinde bıraktılar. Bakın sizin aklınızı nasıl aldılar? Sizin emir komuta merkeziniz kafa kesici H T Ş'den ne istiyor? İsrail ve Y P G'yi Türkiye'den koru. Yoksa Türkiye, İbrahim Kalın ve Hakan Fidan'ın kardeşi H T Ş'den ne istiyor? Y P G'yi koruma, tasfiye et, yok et. Sizce Sinyor Golani kimin emrini dinler? Her şeyi öyle karıştırdınız ki işler tam bir Arap saçı gibi oldu. Hem Erdoğan Bahçeli var, hem İsrail A B D var, hem El-Kaide, El-Nusra H T Ş var, hem D E M, P K K, Y P G, Öcalan var. Hem Erdoğan hem Bahçeli var. Türkiye İsrail ile dost mu düşman mı? Türkiye A B D ile stratejik ortak mı, stratejik düşman mı? A B D soykırım suçlusu İsrail'i destekledi. Türkiye, İsrail'in Suriye devletini yıkması için İsrail'e yardım etti.
İsrail, Gazze'de şimdiye kadar on yedi bin dört yüz doksan iki çocuk, on bir bin dokuz yüz yetmiş dokuz kadın olmak üzere kırk dört bin dokuz yüz otuz insanı öldürdü. yüz altı bin altı yüz yirmi dört kişi yaralandı. Suriye devleti bölgede İsrail'in en büyük korkusuydu. İsrail, A B D, Türkiye, Suriye devletini yıktılar. Trump, Erdoğan çok akıllı biri. Suriye'deki zafer onundur dedi. İki ortak ne yaptığınızın farkında mısınız? Yerden çamuru alıp yüzünüze sürdünüz. Sonuçta Suriye hem mevcut sığınmacılarla hem yeni geleceklerle hem A B D ve İsrail'in yerle bir ettiği Suriye'yi imar etmekle Türk milletinin kanını emmeye devam edecek. Emevi Camii'nde namaz kılacağınızı defalarca söylemiştiniz. Kılıp kılamayacağınızı bilmiyorum fakat gerçek Suriyeliler sizlerin mutlaka Emevi Camii musalla taşında yatmanız için çok dua edecekler. Ya sırf inançları yüzünden kafaları kesilerek öldürülen insanların ahı ne olacak? A B D dolarları, İsrail şekeli, Avrupa Birliği avroları, şu an Gazze'de açlık, susuzluk ve soğuktan donarak ölen çocukların ölürken attıkları çığlıkları örtebilecek mi? Allah Türk milletini korusun. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rifat Serdaroğlu.